Allah Allah, düştü, kaza yaptı Samet Usta. Samet Usta kaza yaptı. Ambulansı mı çağırsak? Nani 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 nani.
Araba yıkamak için de götürmeyeceğim.
He.
Hani benim tamircim var ya, oraya götürüyor.
He, senin tamircin var, ona götüreceğiz.
Ha.
Evet. Al bakalım hadi tamir et bakalım.
Tamam.
Tamir et, sonra götürelim tamirci amcaya, bak ben tamir ettim diyelim. Ne yaptın? Samet Usta ne yaptın? Aa, ayağıma çarptı kamyon, kaza yaptı. Burada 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 burada.
Ha?
Hani onları diziyordun, onları devirecektin. İlla bana mı çarpacaksın? Allah Allah Allah.
Kamyon.
Gelme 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 gelme. Allah Allah, nasıl çarptı kamyon bana. <laughs> Ne oldu, düştün mü?
Hı.
Acıdı mı?
Acıdı.
Çok mu acıdı?
Ha.
Tamam, öp ayağını geçsin hadi. Ben uzaktayım, öpemiyorum seni. Geçti mi?
Götür.
Aferin sana.
Baba.
<laughs> Samet.
Baba.
Samet.
Bak bunun tekerlekleri gitmiyor. Bunu öreceğim, bunu tamirciye götüreceğim.
Hangisini tamire götüreceksin?
Araba yıkamak için de götürmeyeceğim.
He.
Hani benim tamircim var ya, oraya götürüyor.
He, senin tamircin var, ona götüreceğiz.
Ha.
Ne yapacak peki? Nereye tamir edecek?
Onu?
Sen yapamıyor musun peki onun tekerini? Sen tamir edemiyor musun? Demin bunu tamir ediyordum. Ne oldu? Bitti mi? Hani bak yok. Hani bak bunun şeyi yok.
Ha?
Hani onun kaşeği yok. Kepçesi yok. Nerede kepçesi onun?
Ha?
Onun kepçesi yok. Böyle vardı ya kepçesi.
Ha?
Nerede o?
Bu mu?
Evet.
Aa, bak bu.
Evet. Al bakalım hadi tamir et bakalım.
Tamam.
Tamir et, sonra götürelim tamirci amcaya, bak ben tamir ettim diyelim. Olmadı mı? Tamam, onu öyle tamirciye götürelim. <laughs> Allah Allah düştü, kaza yaptı Samet Usta. Samet Usta kaza yaptı. Ambulansı mı çağırsak nani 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 nani?
He.
He yok, ambulans çok uzaktaymış, gelemez. <laughs> Gelemez, aradım ben, çok işimiz var dedi.
Gelir.
Sonra gene arayayım dedi.
Bir de alır.
Bir daha arayayım. Ama aradım ben, dediler bana çok işimiz var gelemeyiz dediler. Samet Usta dediler çok düşüyor ya. Günde 8 kere oraya ambulans gelmez dediler.
Bir daha.
Bir daha arayayım. Oğlum ama dediler bak Samet Usta çok düşüyor.
Bir daha, bir daha.
Günde 8 kere geliyoruz oraya dediler.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha yok. Ben kaldırsam olmaz mı? İlla ambulans mı olması lazım?
Telefon, telefon, telefon.
Arayalım diyorsun illa.
Ha.
Arayamayız oğlum. Aradık gelemeyiz dediler.
Bir daha.
Aradık gelemeyiz dediler. Hani sen yarış arabalarınla oynayalım diye çağırdın beni.
Bir daha.
Hani ne oldu, yarış arabaların nerede?
Hiç arabaların mı?
Evet, yarış arabaların nerede? Hani onlarla oynayacaktık.
Hı?